Savaşta ne iş yapılır? Bayrak, fırın, noterlik, türkücülük, kuyumculuk, bayrakçılık, askeri kıyafet elbisesi, askeri bot üretim, askeri silah üretim, gemicilik, denizcilik, takacılık. Yani mesela buralarda hiç savaş olmaz arkadaşlar. Yani savaş dedikleri cinlerin nedir? İşte fakirlere ümmet ezan Allah, vatan elden gitti ümmet. Kafir, şeriat isteriz, bunları topluyorlar işte. Orada zaten kaç kişinin öleceği de belli. İşte sonra şehit gazi. Sonra işte şeytanı yendik, İslam kazandı, Müslüman kazandı. Böyle bir olay yok arkadaşlar yani. on kişiden beşi, altısı cindir yani şimdi. Aileniz kaç kişi diyelim, on kişi. Mesela soyunuz kaç kişi? Mesela adamın aşireti var, keko cini. Zaten Kürtlerin hepsi cin. Onu geç. Mesela adam on kişilik bir aile. Zaten buranın beş ins şeytanları bir beşi cindir amına koyayım, anlatabildim yani. Aralarında bir tane varsa takvalı az çok kalmışsa kalmıştır yani. Yani seni savaş yaptıran, İslam savaşı yaptıran, ezan, ümmet, cami diye sınır diye öldüren de cindir, anlatabildim yani öyle. İslam savaşı falan filan diye bir şey yoktur arkadaşlar. Peygamberler harici kimse İslam savaşı yapamaz. Yani kimse İslam içinde savaşmaz yani. İşin açıkçası. Şimdi arkadaşlar, yani savaşlarda bu işi yapacaksınız. Ama bu da cinlerin elindedir arkadaşlar. Yani mesela savaşlarda kimse demez amına koyayım ya. Savaşları yapar, asker asker öldürür. Askeri yere vurulur. Yani kimse bir, ben bir fırıncıları vurayım, bir mezarcıları, gassalcıları, otosanayicileri, çakma akademisyenleri, askeri elbise üretenleri vurayım demez yani, tank fabrikalarını vurayım demez. Yani çünkü savaşlarda cinler öylesine tiyatro amaçlı yaptığı için. Ee, ya bu zaten cinlerin elindedir arkadaşlar yani. Yani anlatabildim mi?
Mesela askeri elbise. Zaten hepsi aynı yeşil, mavi. Hepsi cinlerin elinde amına koyayım. Birine birisi Türk bayrağı basıyor, birine e, Rus bayrağı basıyor, birbiriyle savaştırıyor. <laughs> Kendi de zorla komutanım diye geziyor amına koyayım. Yani e, sivil siviller de kokoreç kokoreç amına koyayım. O cinler de böyle fakir malaya çıkıyor işte, kimi şey aya çıkıyor, kimi tarikatçı ayağa çıkıyor. Onlar hiç ölmüyor amına koyayım. Yani savaşlarda asker ölüyor arkadaşlar yani. Savaşlarda siviller hep, hepsi ölmesi lazım yani. Gerçek savaş budur yani. Çerkez Rus savaşı nasıldı? Yani savaş dediğim böyle olur arkadaşlar yani. Bunlar savaşmıyor, bunlar sihir yapıyor. Ben bunları da daha sonra anlatacağım. Kendinize iyi bakınız.